RTÜK Başkanı Davut Dursun görev süresinin son gününde gezi eylemlerini yayımlayan kanallara ceza verildiğini itiraf etti. RTÜK'ten daha önce yapılan açıklamada Gezi ile ilgili ceza yok denilmişti. Sorulara net cevap veremeyen RTÜK Başkanı cezalar sadece gezi eylemleriyle ilgili değil diyerek kendini savundu.
Ee, ulusal kanalla ilgili e, e, uyguladığımız müeyyideler listesi var yukarıda. İsterseniz onu ben size verebilirim.
Görev süresinin son gününde kameraların karşısına geçen RTÜK Başkanı, Gezi sürecinde televizyon kanallarına verilen cezalarla ilgili konuştu.
Ve bununla ilgili de televizyon ekranında oturuyor iki kişi. Efendim Gezi olaylarından dolayı şu kadar ceza aldık, işte Radyo Televizyon Üst Kurulu bize acımadı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Dolayısıyla Gezi Parkı meselesinde e, dört beş kuruluşa biz Ş'den, şiddeti özendirmeden ceza verdik.
Kurumun başkanı Davut Dursun, başta ulusal kanalın içinde olduğu dört beş kanala Gezi'yle başlayan eylem sürecinde ceza kesildiğini kabul etti. Oysa RTÜK daha önce ulusal kanala kesilen cezaların Gezi eylemleri nedeniyle olmadığını savunmuştu.
Bu çerçevede biz Gezi Parkı olayları konusunda bazı kuruluşlara e, ihlaller, yaptıkları ihlaller nedeniyle müeyyide uyguladık.
Başkan Davut Dursun, ulusal kanala hangi gerekçelerle ceza verdiniz sorusunu da yanıtlamamayı tercih etti. İlgili yasa hükümleri diyerek soruyu geçiştirdi.
Lütfen sekizinci maddeyi bir okuyun. Yasamızın ilgili maddelerini okuyun.
Dursun, RTÜK'te Halk T V'nin raporlarını hazırlayan ve uygunsuz kelimeler sarf ettiği belirtilen uzman İbrahim Uslu hakkındaki soruları yanıtladı. Dursun, maksadını aşan bir takım ifadeler söz konusu, dedi.
Doğru, böyle bir e, sorun e, var. E, bu arkadaşın e, e, kullandığı tweetlerle ilgili e, elimize bir dosya ulaştı. E, maksadı aşan bir takım ifadeler e, söz konusu.